Nedir vaziyet Artuk Bey?
Sana yalan söyleyemem Ertuğrul. Bilesin ki bundan böyle bu elinle kılıç kullanman çok zordur. Lakin Geyikli iyi iş çıkarmış. Maazallah elini kesmek mecburiyetinde de kalabilirdim.
Çok şükür ki iki elim var. Bu elimle de vuruşurum. O da olmadı. Dişlerimle bile sökerim o soysuzun ciğerlerini.
Halime Sultan bunu her gece eline sürsün. Temiz bir tülbentle de sarsın.
Eyvallah. Tekrar vazifemin başına geçmeme sen ne dersin Artuk Bey?
Kalbim senden yanadır Ertuğrul. Lakin beyimin sözüne itibar etmek mecburiyetinde kalabilirim. Toyda ne karar veririm bilemem. Maharet sende, senin orada diyeceklerinde. Öteki beylerin de kafası karışık.
Korkut Bey seni çağırdı Ertuğrul Bey.
Çok şükür ki aramıza döndün Ertuğrul Bey'im.
Eyvallah Aytun Hatun.
Bebeğinizle huzurlu mutlu olun. Onu huzurla büyütmek nasip olsun. Sen buralarda yokken Halime Sultan çok sıkıntı çekti. Sen de bu kış istirahat et. Tuğtekin vazifeni layıkıyla omuzlarında taşıyacaktır. Hem Halime Sultan'a gebeliğinde yardımcı olursun. Moğollar geldiğinde bebeğiniz doğmuş olacak. Yanında ol.
Neyse. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Eyvallah yenge. Allah size de evlat nasip etsin.
Bu kilimleri şu tarafta bir tarafa gönderebilirsin. Eh. Anlat bakalım Eygiş bacım. Ertuğrul Bey'im iyi miymiş? De hele. Neyi varmış aslan parçasının?